Sus kız sus. Sus. Yemin ediyorum. Seni çok özlemişim.
Git ya buradan git. Karın uyanacak şimdi, gitsene.
Var ya, deminden beri seni seyrediyorum Gülizar. İçimde böyle bir ateş yanıyor. Yemin ediyorum. Bundan sonra cehennem kopsa kimse seni benden ayıramaz.
Terledi mi? Git buradan, Hacer kalkacak şimdi. Ya sen azgın herifsin be.
Gel kız.
Gülizar.
Ha.
Kız Gülizar.
Efendim?
Bir ses duydum, ne oldu?
Ben geldim Hacer, ben geldim. He.
Hayırdır, erkencisin.
He. Erken bir vakitte geldim ki seni çok özledim.
Bağa bak, bu kadın yarın bu evden gidecek oğa göre.
Ya yapma Hacer. Bu kadın nereye gider? Yazıktır yazık.
Yazık mazık değil. Hem dünya kadar altın bileziği var. Yarın da götürüp bozduracak zaten. Sen de ona bir yer ayarla, bir an evvel geçsin.
Öyle mi? Ha. Tamam ben yarın bir şey ayarlarım ona, tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.